Sonradan görme çay özel bölüm... sonra da oyuna ge geçelim. Şuna da bakayım. ...bölümüne hoş geldiniz. Sonradan görme çay o, mı olur ucuz demeyin. Oluyor. Abi. Pahalı çay mı olur demeyin. O da oluyor. Bardağı 100 lira, kilosu 2400 lira olan çay bulduk. Hepsi bu videoda birbirinden Oha. farklı. Çayları inceleyeceğiz. Şimdi neredeyiz? Kurt <laughs> İçine Rize'yi mi koydun? <laughs> Biri şey yazdı. İçine Rize'yi mi koydun? Aykü yazdı. <laughs> Kurtuluş'tayız. İstanbul'da bulabildiğimiz en ucuz fiyatlı çay 1 lira. Umut, Kurtuluş'ta ya, bir kahretsin. kıraathaneye geldik. Ulan kıraathanede çay 1 liradan ucuzdur diye düşünüyordum. Değilmiş artık çay da pahalıymış. 2 liranın altında tamam, çay bulamamıştık. O. En son burayı bulabildik. Haydi gelin çay içelim. 1 lira oğlum daha ne? Kurtuluş'a mı verdin sen şey geldi ona güldüm ya. Bizim eskiden iş yerinde o aletten vardı. Sema bir koca işte şeyden. Babamın yıkama yeri vardı ya Mersin'de. Baba hayatımda da ilk kez ondan bir çay koyayım dedim. Bizimkiler de dikkat et şöyle böyle dedi. Makineden de yeni çıkmış böyle durulamışlar falan bardağı koymuşlar kenara. Ulan semaver miydi onun adı neydi işte. Ulan sıcak suyu üstüne şöyle koydum yarıya kadar geldi çat dedi aşağı düştü amara koyayım. Elimde şöyle üstü kaldı delik şöyle aşağısı. Meğersem onu ısıtmak mı lazımmış bir şey lazımmış koyarken böyle yanlı mı koymak lazımmış sıcak koyunca çatlıyor mu kırılıyor mu şu vallahi diyorum bak lan sıfır ya oğlum niye atmayın lan atmayın bu da ne Kemal Kobe çaydır Kobe çay değil değil o sadece ette <laughs> var bak vallahi diyorum yok mu aranızda çaycı falan ya böyle bir olay varmış ya ben sattım söyle bana böyle anlat çayı... Bana. Cam bardağı böyle sıcak birden koyarsan soğuk bir cam bardağı bardak Değil mi? Çatlıyor. Her çatlıyor ki. Tık çatlıyor böyle. Bu, altı düştü aslında benimkin. Çaycılık değil bu fizik. Kim, kimya yani. Kemal. <laughs> Amına koydum. Sıcak ve soğuk o kadar işte. <laughs> Bardak soğuksa. Ne? Fizik ne? <laughs> ya, fizikle kimya arasındaki geçişi <laughs> böyle 0.5 saniyede falan nasıl yaptın onu? <gülüyor> Bilmiyorum. <gülüyor> Kemal bunu okursan birine sabı hediye edeceğim. Hiç okumadan IQ 12 aylık aboneyim miyim? Allah Allah. 10 numara vallahi iş. Merhaba. Biz çay inceliyoruz. Aa seni tanıyor YouTuber. Evet, YouTuber'ım ben. Orkun. <laughs> Abicim ben bir adet çay rica edeceğim. 1 liramı yorum, da bıraktım. Az önce ne, Lan az önce ben aynı örneği verdim. Çaycılık dedim, şey dedim bak. Gördün mü saniyede içeri girdiğin andaki aldığın o şeyi. Bakalım. Böyle falan benim zamanımda biz böyle Kıraathane'den çay içerken 20 kuruştu çay ya. 10 kuruşlar, 20 Öyle kuruşlar. Bilemedim. Enflasyon çayı Bak, da vurmuş abi. Cinsine. Teşekkür ederiz. Abicim oturabilir miyim böyle? Siz burada günde kaç çay içiyorsunuz? 20 çay içiyorum. 20 lira bırakıyor musun buraya? Bırakıyorum tabii ya. Güzel mi buranın çayı? <laughs> bir bakalım Bir Abi sizce bir bardak çay 100 lira olur mu? Olmaz. 100 liralık çay da içeceğiz. Bu videoda deneyeceğiz. Olmaz yani. Bununla karşılaştıracağız sıcakmış. Güzel. Tavşan kanı, değil mi? Bu tavşan kanıdır. Bunu höpürdetmeden içemezsin bu çayı zaten. Bunu höpürdeterek içeceksin. Bunun olayı höpürdeterek içmek. Bak. Abo, yandım. Benim çay kü kültürüm nerede çok gelişti biliyor musun? Benim annem böyle hani o taşınabilir se semaverler falan var. Onunla gezen birisi. Yani çocukluktan beri annem deli gibi çay içer. Ama bağımlı yani. Her dakika çay. Hani bir yere gideceğiz çay. Ya böyle ÖSYM bilmem SBS bir şeyler vardı ya sınava gireceğim çay olan bir yer bulur kendine kafeye oturur beni bekler falan öyle bir olaydı. Benimki ama buna rağmen benim çay içme alışkanlığım yokken 2018-19 Sarbaşa filmi çekimlerinde Çaycı Hüseyin Alparslan Özmol abi çaylar diye çay yok mu? Her, Allah belamı versin var ya ya çay içe içe o alışkanlığı edindim anladın mı? Geliyor böyle o Starbucks'ın çayı falan iç falan. Harbiden diyorum bak orada ben edindim o alışkanlığı ya. Alparslan abi o filmdeki geçirdiğimiz 35 günde çay bağımlısı oldum. Hala da çay içerim yani. Ararım daha bazen. Ulan bir çay içeyim derim yani şu an. Çayınız yani çok sıcak. Ol değil oğlum adam gerçekte de öyle ya. Adamın hayatında 4-5 replik var zaten anladın mı? Ezbere hani gündelik kullandığı adam astetme Mesela her zaman kullanır mesela vallahi güzelmiş, ben beğendim. 1 liralık ya çaydan ya şaşmayacaksın. Bir tane çayından şaşmayacaksın. Ha bu arada belki poşet, ya. poşet <gülüyor> çay daha var. Poşet çayın kaç? He? Emot. Ya emot, <laughs> emot da. Baba bir şey anlatamaz olduk şurada ya. Allah Allah. Oğlum anı lan bu ana anı. Yaşadığım şeylerden bir şey veriyor. Ya bu yalancılık olay da bizde bağımlılık yaptı. Buna da farklı bir şey bulacağım bir alışkanlık. Gerçekten diyorum yani. Bugün çocuk geldi. Arabayı bir body kit body kit yaptıracağız. Arabaya. Gittim böyle bir. Baba dedim şunu yapalım bunu yapalım falan. Bir arkadaş geldi uzaktan abi, fotoğraf çekilelim şu falan. Arkamızda da ya yani Önümde benim araba var. Arkada M6 bir tane araç var. M6 biliyor o araba da yani arabadır anladım Böyle hası V10 falan böyle. Çocuk geldi böyle. Ulan bugün de hiç yalan söylemedim ya. Saat dolmuş akşam 5. Hani iş daha açılmadı anladın mı? Yayın da açmadım. Yalan işi de yok. Baba birden canım yalan çekti. Çocuk dedi ki abi araba hayırlı olsun senin mi dedi. Benim arabayı gösterdi. Burada bura dedim benimki. Eyvallah dedim. Arkada M6 var. <gülüyor> <gülüyor> Çocuğa niye ayaksız bir de salladık anladın mı? Arkada M6 var böyle. Burada dedim ya benim. Ama tuttu anladın mı? İçimde o gün. Hani bugün hiç başlamadım. Siftah dedim ya. Siftah bismillah hayırlı olsun. Dedi. Sağ ol dedim yani. Kaç paraya geliyor? 50 kuruşa mı geliyor poşet çay? Ama bu poşet çay değil. Bak geçelim mutfağa abimiz nasıl hazırlıyor çayını? Gel bakalım. Abicim nasıl hazırlıyorsun çayı burada? Göstereyim ben size. <laughs> Şöyle 3 tane döküyorum içine. Su çekiyorum burada. Ocağa koyuyorum. Hafif açıyorum. Kaç dakikada yapıyorsun bunu? 2 dakika falan. Ha 2 dakikada demleniyor mu? Ondan sonra buraya koyuyorum bir 15 dakika bekliyorum. Ha 15 dakika bekliyor orada. Tamam bir demleniyor. Sonra oradan onu koyuyorum. Buradan bunu koyuyorsun. <laughs> Cil yok. Güzel. Sevdim. Çayınız güzel valla. <laughs> Sizin de bugün açıldı değil mi dükkan? Kapalıydı evet, yasaklardan dolayı. Hayırlı olsun abicim. İnşallah kapanmaz tekrar Oyun iyi gider işleriniz. kötü. Ne oynanıyor normalde? Okey. Okey. Batak 51. Ama parasını oynamıyor tabii. Yok kumar yok. Kumar <laughs> yok. Gece dükkanı kapatıp parasını oynamıyor mu burada? Yok. yok böyle bir şey, yok. <laughs> şey oluyor ya. <laughs> Kıraathaneyi polis basınca böyle dayı saklanıyor böyle kenara. <laughs> bir tane dayı da perdenin arkasından çıkıyor falan komik şeyler dönüyor. E gel gezelim biraz. Ulan bu kadar geldik bir okey oynayamıyoruz Ay, olacak mi ya. <laughs> Kıraathaneye gelip okey oynamadan olur mu ne bileyim yani. Yani. Bak şu abiler 3 kişi mesela dördüncüyü arıyorlardı e, bak hop dördüncü gelmişti. Parçası. Olmuyor oynayamıyoruz Koy değil gelmiyor. mi? Peki telefonlarımızdan ortak oyuna girip oynasak? Telefondan okey oynasak ona ne diyecek? Oo oh, harbiden lan. Lan game orada Wireless üzerinden açcan okey 101 bilmem ne bir şey. Ona bir şey demiyorlar. Ona bir şey diyemezler. Biz yani. telefondan dördümüz aynı okey oyununa girip oynayabiliriz. Korkun buraya bir de reklamı yapıştır gözünü seveyim. Zinga minga bir şeylerden reklamı şuraya bir de yapıştır. Saygım artsın sana ya. Lütfen kurgu bunun yüzünden olsun şu an hadi be. Bekliyorum be. Değil be. mi? Bak bug'ını bulduk. <laughs> Burası internet kafeye dönüyormuş. <laughs> <laughs> Abi ganyan mı? Ne yapıyorsunuz? Var mı güzel diyor. arkadaşlar? Hayatımda oynamadım bilmem. Ben valla 1 lira için çok güzeldi. Buradaki zaten lazım. bu etnik ortama bayılıyorum. Yani şu dayılarla sohbet etmek hiçbir yerde 1 liraya girip çayını içip bu dayılarla i̇yi. güzel sohbeti. Mümkün değil yani böyle bir şey. Peki bir dakika Ama... ben okey oynadım. Ama ben bu fikri aldım şu an. <laughs> ...zaman ekstra ücret veriyor muyum? Yok gayet. Aa çok iyi. Yani internet kafeye girmişsin. Çay bilgisayarmış onun parasını veriyorsun takılıyorsun gibi. İyi. Güzel sevdim. Çay güzel, biraz demli. Ben biraz daha açık seviyorum ama imamın abdest suyu gibi ya da çiş gibi çay sevmiyorum. Birazcık fazla tavşan benim için yani. Abilerimiz burada zaten içiyordur. Evet, orta fiyatlı çayımıza geldik. Beşiktaş'tayız. Parodya kafeye geldik. Burada orta bir çay içeceğiz. Sıcağı 16 lira, biz soğuk içeceğiz 21 lira. Yani 21 lira aslında İstanbul şartlarında yani olan bitki çayları genelde kafelerde 16-20 lira arası satılıyor zaten. Gelin bakalım buranın ne özelliği varmış, çayının ne özelliği varmış. Soğuk çayı güzel miymiş? Çayı çay... Aha. Bir dakika. Şimdi Merveciğim olay şu. Ee, video e, hatta Reels, Reels, Reels yapalım. Birkaç geri sen biliyorsun markaları zaten birkaç tane de çalışmış olduğumuz var. Reels yapalım onu. Ee, ben kapıdan giriyorum, bir çay söylüyorum. Bir de işte dördüncü olmalık bir masa arıyorum kendimize. Geziniyorum, geziniyorum. Oyun yok, oyun yok diyorlar. Orada duygusal müzik giriyor arka plana böyle. Ben de böyle gözlüğüm hafiften yaşarıyor. Eskilere gidiyor. Eskilere gittiğimde de o Okey oynuyormuşum, işte pişti, tak vuruyoruz masaya falan, o modlara gidiyorum. Ondan sonra hop günümüze geri dönüyorum. O sırada telefonum zız, zız diye bildirim geliyor, bildirime bir bakıyorum. İşte bugün e, 50 çip hediye, işte bakiye yüklendi. İsterseniz oynayın gibisinden. Sonra birden böyle kafamda hani tak böyle ampul yanıyor. Ondan sonra gidiyorum dayılar, hepsini indirtiyorum. Masada kuruyoruz, birbirimize lan bağlanıyoruz orada. E, masada hani çayımızı içerek kendi telefonlarımızdan oynuyoruz. Bunu bir e, projelendir. Güzel bir şekilde dosyalandır. Fotoğrafını da koy. Bir tane de fotoğraf poz vereyim. Tamam. Gerekli yerlere göndersin. Teşekkürler, iyi günler, iyi geceler. Cumartesi, cumartesi çalışacak şimdi kız. Hmm. Yarın bütün markalara mail atıyor değil mi? Böyle bir projemiz var. Güzel, süper. On numara. <laughs> Kemal kahveye girecek, çay içecek. <laughs> Bana atmışsın, ben bunu <laughs> Merve Ablaya ileteyim mi Hayır hayır, Merve'ye attın. <laughs> Ya sen ne şerefsiz <laughs> bir adamsın. <laughs> bitmez bitmez. 60 saniye çıktı oğlum 60 saniyede. Pışt, body kit parası çıktı oh. güzel. Bugün de nereden çıkartacağız diyordum. Aymiymiş. Selam. Selamlar. Abi ne veriyorsun bugün bize? Bugün size Summer Time Ice veriyorum. <laughs> Kendi reçetemizle demlediğimiz. Tamam. Sonrasında elma suyuyla karıştırdığımız serinletici ferah bir içecek. Böyle bir 24 saatte mi demleniyor? Yok o kadar değil. Şimdi? Yani bunun rengi için özellikle biraz çalıştık. En tamam. iyi demlenme süresi 1,5 saat kadar. Zaten görsel olarak çok güzel. Böyle hafif pembiş böyle evet. kırmızımsı. Hangisi abi bizimki? Bu. E bitmiş bu. Evet. Bunun içinde neler var şimdi? Bicbisku. Bunun içinde kurutulmuş Summer ananas, time. beyaz ve kırmızı elma, limon otu, hibiskus. Siz bunu e, soğuk isteyenleri önce sıcak olarak yapıyorsunuz evet. sonra içine elma suyuyla soğutuyorsunuz. İyi de limon ve lime hmm. Bu çay değil ki mi? Oğlum bu da çay, niye öyle diyorsunuz ki? Bu da çay. Çok güzel kokuyor, kokla. Güzel değil mi? Beğendim valla. Abi içelim bir tane. yapmayın şey. Abi görüntü cillo. Hmm, bakalım. Evet. Görsel açıdan çok tatmin edici bence. Bakalım tadı da tatmin edici mi? Çok güzel. Böyle hafif tatlı. Ama bunda şeker var mı? Olacak işte. değil. Bu kafede oturuyordum. Detoks mu? Betoks mu? Öyle bir şey içtim. Baba yemin ediyorum araya. Zehir zemberi oldu. Yüzümün rengi değişti anladın mı? Aa diyor bir açılmışsın diyor detoks içince. O ondan değil ki o midem bulandı az önce anladın mı? Diyoruz şeker zararlı diyoruz. Ne kadar mesela? 1 litrede 10 gram. Okey bence. Tamam. Peki o asıl tatlılığını neyden alıyor bu? Meyveden geliyor. Tamam okey. Acuk acuk şeker varsa okey. Abi tadı çok güzel gerçekten meyveli. ferahlatıcı. Güzel <laughs> yani böyle içince içinde şu meyve var, bu meyve var diyemem çünkü çok fazla şeyin Detox, karışmış versiyonu. Ama ya. bence tat olarak çok güzel. Şimdi bunu iki... bu bitki çayı abi. Mesela soda dediğin sade olur. Meyveli soda olmadığı gibi böyle çay da olması. Ya oğlum buna niye sen karar veriyorsun? Meyveli soda diyorsun işte. Oluyormuş demek ki meyveli soda diye adamlar şey yapmışlar yani. Allah Allah. Yok orada <laughs> savunduğu şey şu. Meyveli şey, soda olmuyor, doğru diyor Meyve aromalı soda oluyor. Oğlum, Hayır, yani... arka oğlum, soda, e, soda, soda sade olur, gazoz olur. Meyveli gazoz olur. <laughs> Hayır olur. oğlum, o gazoz ayrı bir şey. Meyveli gazoz soda ayrı bir şey. Soda içine meyve girince gazoz oluyor işte. Soda Hayır oluyor. oğlum, meyveli soda denir yani. Gazoz ne? <laughs> gazoz. <laughs> tamam, çaya girince ne oluyor? Bitki çayları ne oluyor? Çay içtada. Işte Var i̇şte mı Bitki değil? çay oluyor. Bitki çay işte bitki çay oluyor. Tamam oğlum çay işte sonuçta adı çay anladın mı yani? Ama bitki. Di çay yani. Hani normal çay başka bizim için. Tamam o düz çay. He. Bir yandan size çayla ilgili soğuk çaydan çay bilgiler yani. vereceğim. Biliyorsunuz İngiltere'de beş çay diye bir şey var. Bu beş çayın çayı sen gidip, sallama Hiçbir poşet çay yani. istersen o çok şey. büyük saygısızlıkmış. <laughs> Bunu içmek de, istemek de çok büyük saygısızlıkmış. Ama bizim hayatımız poşet çayla geçiyor, biz saygısız mıyız? Terbiyesiz miyiz biz? Bize ne demek istiyorsun? İngiliz. Şş. Ne diyorsun İngiliz? Ha bu arada bu beş çayının yanında da bunlar böyle püskevit bilmem ne. Gerçi bizde de var aynı kültür ama onlar da beş çayında özellikle böyle çayın yanında illa bir şey yeniyormuş. Özellikle bini, bini, de püs bini bini bir tercih yani ediliyor. Ne ne çayın adam. tadını çok etkiliyor. Bak acaba onlar bu yöntemlere göre yapmışlar mı? diyemiyoruz. ama ben tadını çok beğendim. Ulan niye bu Sen içeride anlatırlar ben su 2004 Türkiye'de Aha. bulabildiğimiz en pahalı çay var. Bardağı. 100 lira. Kilosu 2400 lira. Bu böyle Bubble Tea ve maça çayının birleşimi. Şimdi zaten içeride anlatırlar. Ben hayatımda maça çayı da içmedim, Bubble Tea de içmedim. Merak ediyorum yani bardağı 100 lira olan çayın yükü olması lazım yani. Gelin bakalım. Selam, hoş bulduk. Bize özel bir çay yapacakmışsınız. Soğuk çay imiş. Double Shot Matcha var içerisinde. Matcha Koicha, yani en üst kalite. Peki, Onların tamam. Mi? Bir de Bubble Tea mi var evet. içerisinde? Bubble Tea'de iki shotlı yapıyoruz yine. Tamam. Fiyatı 100 lira. Fiyatı 100 TL. Aslında bu normal menümüzde yok. Size özel yapıyoruz. Süper. Çok merak ediyorum. Ne no olur hazırlayın bir tane bana, tamam. Allah Allah, menüye niye koymuyorlar lan? Arkadaşlar, şu an aynen öyle. Kademe 3 çay bu. Öyle gibi düşünün, anladın mı? Yani çay olayında ama... ...birkaç özellik de yanında var yani. Şimdi Matcha Koicha'dan Bubble Tea yapacağız. Matcha Koicha, en üst kalite Matcha çayıdır. Koicha -ça tenmesinin sebebi aslında... Muz, muz, kivi falan içiyoruz ya, onun şeyine benziyor. ...benzediğinden Japonca'da Koicha, koyu anlamına geliyor. Koyu çay. Ko -ça. Yani normal Matcha'ya göre daha koyu ve yoğun olduğu için Matcha Koicha denir. Koyu çay. Anladın mı hani? Koyu çay. Daha ko koyu çay. Ve bu Japonya'daki en üst seviye matcha çayıdır. Gördüğünüz üzere çayın rengi daha tok, koyu bir renk. Normalde bir şart yapılır. Biz şu anda iki şart yapacağız. Daha da koyulaştıracağız yani. Ya. <laughs> fıstık tozuna benziyor. Hala vallahi. Benim de aklıma o geldi benim. <laughs> 70-80 derecelik bir suyla yapıyoruz. Ay uyudu bak, sağ ol. Çayı. Ve çok az bir su. Yaklaşık 70-80 ml. Önce yavaş yavaş karıştırıyoruz bambu viskle. Bu topaklanmasını engelliyor. Daha sonra hızlanıyoruz. Asabi. Şu anda maça içime hazır. Köpüklendi de ama şimdi biz ilavelerle bir kokteyl yapacağız. Maça Bubble Tea. Şimdi maça Ice Latte ve artı Bubble Tea yapıyoruz. Bubble Tea de yine Uzak Doğu'da çok popüler olan şimdi dünyada da bir furya haline gelen bir içecek. Bu içeceğin içinde aroma var. Çektiğiniz zaman bunu pipetle ağzınızda patlıyor ve bir aroma bırakıyor. Şu anda bu çok eğlenceli ve yaz Asılmaz aylarında şey. çok tutulan bir içecek. Yine bunda da normalden daha fazla olarak double yapıyoruz. Hindistan cevizi sütü ekliyorum. Hem tat maymuncuk hem görüntü. o mu? maymuncuk ne lan? Ya Su suya koyun ya büyüyor. Bir böyle küçük suya koyun, yetiştiriyorsun, büyütüyorsun. O ne lan? Dur işte. Maymun. <laughs> ne ne desem çıkar o? Su maymunu. Anladın mı? Babamın üstünde bir şey var onu göz. Nasıl var? Siyah yiyecek <laughs> gibi de... O da ee, ee. Evet arkadaşlar şimdi bakalım ee... Sen nasıl bir çocukluk yaşadın mı? Baba ne bileyim ben bundan Beslemedim ki Olsun bunlar da Evet Merçal Bir şey değil <laughs> Şimdi... Yeniyor mu sonra öbürleri gibi bu içinde bir şey yok. Anlamadım orasını tam. Mesela on dakika gibi yeniyor mu? Yokla yenmiyor, yesen zehirlenirsin. Ha Ya beslemedim derken büyüyormuş ya oğlum. Kimyası Su, su memurlarından özgürlük. <laughs> <laughs> Kanserojen anladım. olarak Hindistan cevizi çiçeği güzelleştiriyor. Şimdi maçayı karıştırıyoruz. Bak, aktı bak. İçeceğiniz hazır. <laughs> Teşekkürler. Bunlar yaban mersini mi? Yaban mersini ve mango. Aa çok güzel. Karışık. Gelin bakalım. Evet. Şimdi bunun içerisinde maça çayı var. Maça çayı nedir? Japonlara özgü bir çay. İşte antioksidan özelliği var. Çok iyi geliyor. Sindirim sistemine iyi geliyor. Her şey iyi geliyor. Ama 100 lira bir bardağı edecek kilosu da 2400 lira edecek kadar mı? Bir bir yazmış. Bir yazmış Shrek dölü. Ya oğlum. Evet evet. İçecek bu içecek ya bilmiyorum göreceğiz. Maça çayı işte kalp rahatsızlığı olanlar, reflüsü olanlar, mide problemi yaşayanların içmiyor olması gerekiyormuş. Bu derece bilgimiz var verelim. E bir de bunun içerisinde bubble tea var. Bubble tea de Tayland'a özgü bir çaymış. Onu da yine zibil tane şeye iyi geliyor. Ama bizim şu an merak ettiğimiz bir kere içince bunu zaten turp gibi çıkmayacağım. Buradan bütün hastalıklarım, dertlerime deva olmayacak. Tadı nasıl? Çok merak ediyorum. Ha bak bunların bu arada pipetleri de kalın oluyor. Çünkü içerisinde tanecikler var. Bu bubble tea böyle top top tanecikleri oluyor. Onu içtiğiniz zaman ağzınızda patlıyor. Bildiğim kadarıyla ben daha önce hiç bubble tea içmedim. Bakalım. Içmedim. Bayağı böyle şey kıvamlı bir çay gibi. Bakalım. Çok merak ediyorum. Şey gibi birazcık sebze smoothie gibi böyle sebzeleri böyle şeye blender'ı atıp mixlemişsin gibi bu maça şeyi tatsız ama güzel. yararlı bir şey mi o yüzden Çok. mi içiliyor? Evet. Ama seveni de var aşırı. Tadını seveni evet, var. Böyle biraz tortumsuz sebze böyle hani sanki brokoli böyle yeşil sebze ne varsa işte marul brokoli karnabahar ne varsa mikseri atıp böyle onun tortusu gibi. Tadı ama ben şu şeyleri merak ediyorum. Bubble tea'nin taneciklerine de bakalım. Bak bak. Evet, evet, evet. Bak bunlar çok güzel. Neli mesela bu? Yaban mersini ve mango. Hı. İki tane attık. Çok güzel. Bubble tea mesela çok güzel. Öyle böyle topçuklar geliyor. Isırdığın zaman yaban mersini tadı geliyor bir tanesinden. Bir tanesini ısırıyorsun mango tadı geliyor. Bunlar çok tatlı. Ama abi ne yalan söyleyeyim ya. Ben bu maçasını <laughs> beğenmedim bunun ya. Maça, maça abartılıyormuş maça bence biraz ya. Aslında topçuklarıyla birlikte yani bubble tea ile birlikte içince okey. Sadece yukarıdan maçasını içince ı, ı ama ikisini birlikte içince maça da gidiyor arada. Köpüğü nasılmış bakayım. Bunda köpük mi niye oluyor? oluyor? Görsel olarak öyle yapıyoruz. Yani. Ha siz yapıyorsunuz öyle, tamam. Kokanat. <laughs> Bubble tea'yi çok beğendim. Maçayı da beğenmedim. Buradan Japonlara puanım 1. Normal maça çayına kadar? 19, sütle 24. Maça çayını ama 24 lira vermezsin. Yani ama maça, ilk maçanın günahı olmaz derler. İlk maçanın günah olmaz mıymış? Bak Japon sözü, Hattori Anzo söylemiş bunu Japonya'dan. İlk maçanın günah olmazmış. İlk içtiğin maça çayını beğenmemen normal sonradan mı alışıyorsun? Yavaş ya? yavaş evet. Bu arada Japonya'da öyle her yerde maça çayı satılmıyor. Hiçbir yerde... Lan öyle bir alışkanlık. Ben böyle... Şimdi aklıma gelmedi. Gerçekten ilkini hiç ben mesela Alkollerde olur o. İlk çok böyle mesela ilk rakı mesela acı der sert gelir. Bir şu ana sonda olur mesela. Birada olur. Yani ilkini böyle zar zor bilmem ne içersin. Sonra kasa içersin yani anladın mı? O bağımlılık bilmem ne olduysa. Başka böyle olan var mı acaba? Bir kahve evet Türk kahvesi olur harbiden öyle. İlki böyle sert gelir. Kolonya. <laughs> Kolonya ilkinden iyi geliyor. <laughs> Aman aman nereye geldik diye. O nasıl duruşlama? Özür dilerim bir düzelteyim o zaman oturuşumu. Lan oğlum ne ne güzel yaslandım. Hepimiz evde değil miyiz bro? Sen de dur böyle. Allah Allah. Herkes götünü ya oturuyordu ben şunu yapınca burada laf oluyor ya. Ev hali. Meybus. Yok lan meybus ilkinde de güzel gelebilir yani. Sade soda. Evet doğru söylüyor. Sade soda da Evet. Ben de ilkinde beğenmemişimdir. Hatırlamıyorum ama kesin beğenmemişimdir. Hala sevmiyorum. <laughs> ben ne <de gülüyor> alışamamışım doğru. <laughs> Kokoreç. O öyle bir şey değil. Kokoreçi yani ilk yediğinde zaten hani direkt tadı güzel geliyor anladın mı? Yani o şey değil öyle. Beğendiysen beğeniyorsun zaten kokoreçi da şey oluyor ya. İlk yediğin yer kötü bir yerse sonra iyi bir yerde de yemiyorsun mesela. O ha evet sonra. öyle. Aa kefir doğru söylüyor. Kefirde öyle bir modlar. Daha asidik şeylerde var lan fark ettiniz mi? Oğlum ben kefir hala içemiyorum ya. Meyvelisini bile içemiyorum ya. Ama ben mesela sevmediğin ayrı. Evet. İlkinde keyif almasını sonradan içebilirsin falan böyle hani birden bağımlısı da olmuşsundur falan gibi. Kefir asidik mavel Var oğlum içinde. O kefirde böyle bir var ya. Yok mu oğlum chat? Bilen vardır şimdi. Daha çok bazik bir karışım gibi ama bir şey de diyemedim şimdi. Ee, şey Kuzi sen ne diyorsun? Fizikten kimya falan da var mı oralardan? Bu konuda ne ikir be? Ya ee, baz... Kefir asitli bir şey mi? Bak kefiri bilmem de ben Bence bir şey asit... yedim. Laktik asit varmış oğlum içinde işte doğru söylemişim. Var mı senin öyle Kuzey? O zaman şalgam da şey asidik kırbaş, şalgam. Şalgamda evet, evet. doğru lan ilkinde şalgamı da sevmeyebilirsin mesela. Çok güzel bir şey okudum, şekersiz çay. Oo çok doğru. Bak Ay, ben mi? şekersiz Kurban çay olurum, hayatta diyeceksen. içemezdim. Bak hep şekerli içiyordum. Mesela şu an içerim, hani aramam yani anladın mı? Hani varsa bir tane belki atarım da çoğu zaman da atmam yani şekeri. Moduma göre falan böyle. Kahvede de aynısı geçerli ya. Doğru kahvede de aynı. Mesela kahveye artık sıfır şeker içiyorum. Üçü bir arada hani şey muhabbeti vardı ya hiç anlamazdım. Üçü bir arada bana çok şekerli geliyor falan. Ben nasıl geliyor ya? Bana aksine şekersiz geliyor derdim. Ama şu an normal direkt düz kahve içiyorum.